Onu düşünmeden duramıyor musun? Günün yüzde doksanında zihnin onunla meşgul, her hareketinden gizli bir anlam çıkarıyor ve o küçücük bir ilgi gösterdiğinde sanki piyango kazanmış gibi hissediyor musun? Ama o ilgi kesildiği an dünya başına yıkılıyor. Kendine ben çok aşığım diyorsun. Ama dur. Psikolojide bunun adı aşk değil, limerence, yani takıntılı aşk hali. Bu karşı tarafla ilgili değil, beyninin dopamin reseptörleriyle ilgili bir krizdir. Tıpkı bir kumarbazın kazanacağı anı beklemesi gibi sen de ondan gelecek o onay kırıntısını bekliyorsun. Bu senin iradesizliğin değil, beyninin bir düzenleme hatası. Genellikle hayatının diğer alanlarında büyük bir boşluk veya stres olduğunda beyin bu acıdan kaçmak için kendine bir fantezi dünyası ve bir kurtarıcı yaratır. Yani sen aslında o kişiye değil, o kişinin sana hissettirdiği o yoğun kaçış duygusuna ve dopamin patlamasına bağımlısın. Bu gerçeği kabul etmek acı vericidir ama aynı zamanda özgürleşmenin anahtarıdır. İyileşme, o kişiyi hayatının aşkı kaidesinden indirip onu sadece beyninin uyuşturucusu olarak gördüğünde başlar. O bir insan, bir ilaç değil. Dopamin kaynağını değiştirirsen bu takıntı da sönecektir. Peki sen kendi durumuna dürüstçe baktığında ne görüyorsun? Gerçek bir bağ mı yoksa sadece dopamin açlığı mı? Yorumlarda buluşalım.